Türkan Hanım'a baktıysanız.
Yok yok.
Haber alamayınca merak ettim.
Merak etme. Babam teknede.
Alo Mustafa.
Rüşen Hanım.
Senden bir şey rica edebilir miyim?
Buyurun. Nasıl yardımcı olayım size?
Baban ya şu anda ne halde bilmiyorum. Endişeliyim de. Malum Somer'le de araları açık.
Ben onları bir araya mı getireyim? Bunu mu istiyorsunuz?
Yani böyle bir iyilik yapsan fena olmaz mı?
Somer için bir de babam için yaparım ama sizin için değil.
Açık sözlüyüm diyorsun yani.
Biz geceyi acilde geçirdik de hastanede. Biraz dinleneyim öyle geleyim olur mu?
Aa, geçmiş olsun. Önemli bir şey yoktur umarım. Derya iyi mi?
Yok o iyi. Annem rahatsızlandı.
Peki. Senden haber bekliyorum.
Anam, kahvaltı yapmayacak mısın? Hazırlayayım mı sana?
Of. Canım bir şey istemiyor ki.
Anneciğim sen ben Derya'nın peşinden gitmeyeyim diye hastalandın ya. Artık sürdürme istersen be.
Mustafa gerçekten hasta olmasam tansiyonum o kadar çıkar mıydı oğlum? Acilde senin yanında ölçtüler gördün. Yani o kadar serumu, ilacı verirler miydi bana?
Tamam ama adam ne dedi? Tansiyonun dedi psikolojikmiş dedi. Sen doktoru duymadın galiba.
O zaman beni o kadar üzmeyeceksin. Hı?
Neyse ya.
Nereye?
Eczaneye. Senin bir türlü düzelmeyen psikolojini ilaç yazdılar ya. Onları almaya gideceğim.
Hadi görüşürüz.
Ha, elim havada kaldı resmen. Kalp kalbe karşıymış demek ki.
Tartışmaya, kavga etmeye geldiysen hiç vaktim yok. İşe gideceğim.
Yok yok, kavga gürültü yok. Bir iki dakika konuşalım ama.
Geç kalıyorum.
2 dakika ya. Sadece 2 dakika.
İyi geç. Buyur.
Öncelikle dün biraz sert çıktım sana. Kusura bakma. Ama abim öyle görünce dayanamadım yani.
Benim halimi de anlayan olsa keşke.
Var kızım var da çok inatçısın be. Hep burnunun dikine, hep burnunun dikine.
Bunları mı konuşmaya geldin?
Yok. Ben gene de seni amcan olarak uyarayım da. Türkan bak, Kormanlar yüzünden babanı üzme kızım. Hı? Ya boşandın işte ne güzel. Senin hala ne işin var bu insanların dibinde?
Öyle istiyorum artık. Konuşmayacağım bunları.
Ya Türkan, sen bu insanlar yüzünden bir sürü sıkıntı yaşamadın mı kızım? Ha? Yetmedi, Sevilay denen o kadını sardın başımıza. Şimdi o kadın kardeşlerine bulaştı, haberin bile yok.
Ne demek kardeşlerine bulaştı?
Ya o kadın resmen Derya'yı almış, kapatmış eve, gelini gibi çalıştırıyor ya.
Ne diyorsun sen ya?
Bak biz Derya'yı üniversite okuyor zannediyoruz ama Derya o kadının evinde hizmetçilik yapıyor. Çamaşır asarken gördüm.
Nereden çıkarıyorsun bunları?
Geçen gün gözlerimle gördüm. Derya elinde sepet resmen çamaşır asıyordu. Bir gideyim dedim yanına ne oluyor ne bitiyor diye. O sırada Mustafa geldi böyle fiyakalı bir araba. Elinde poşetler moşetler hediyeler bir şeyler. Gitti böyle öptü kızı, taktı koluna soktu içeri. Sanki 40 yıllık karısı.
Derya ne yaptın sen ya?
Türkan, bizimkiler Derya'nın orada yaşadığını bir öğrense vallahi ikisi de kalpten gider. İkisinin birden cenazesini çıkarırız evden ha.
Sakın. Sen sakın bir şey söyleme babamlara, tamam mı? Ben halledeceğim bu meseleyi.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.